Spot Basın Kooperatifi ve Gemide programından hoş geldiniz. Merhabalar, ben Adem Özgür. Bu hafta Almanya'yı konuşacağız. Almanya'nın Gießen kentinde otuz Kasım'da aşırı sağcı A F D Partisi Almanya Nesli adını verdiği yeni bir gençlik örgütü kurdu. Almanya Nesli'ni protesto etmek için yirmi beş bin kişi sokaklara çıktı. Polis biber gazı ve tazyikli suyla müdahale etti protestoculara ve bu örgütün kuruluşu çok sayıda tartışmalara neden oldu Almanya'da da. Bu örgütün başına mültecilerin toplu şekilde geri gönderilmesini savunan bir milletvekili geldi. Adı Jan Pascal Hohm. Ee, bu toplantı çok çok tartışılıyor Almanya'da. Hatta toplantının, e, örgütün adaylarından biri Hitler'e benzetiliyor. A F D Şubat seçimlerinde yirmi nokta sekiz oy aldı. Bugün yapılan anketlerde A F D yirmi altı yirmi yedi bandında ve anketlere göre Almanya'nın birinci partisi konumunda. Ee, öte yandan C D U'lu Başbakan Friedrich Merz dört Kasım'da Suriyeliler için şu cümleyi kurmuştu. İç savaş sona erdi. Almanya iltica için artık hiçbir neden kalmadı diye. Ayrıca göçmen karşıtı söylem giderek hızlanıyor ve birkaç gün sonra Almanya Başbakanı şu sözleri de dile getirdi ve bu da tartışılıyor. Şehir görüntüsünde hala sorun devam ediyor dedi. Bu soruları, göçmen karşıtlığını, C D U'nun A F D'nin söylemlerini meşrulaştırma çabalarını ve Avrupa'nın en büyük ekonomisi siyaseten nereye gidiyor gibi konuları Almanya'dan gazeteci arkadaşımız Sinem Özdemir'le konuşacağız. Sinem, hoş geldin. Ee,
Hoş bulduk, merhabalar.
merhaba. A F D'yi konuş-, soracağım önce. A F D iki bin on üçte kuruldu. O zamanlar marjinal deniyordu. on iki yıl sonra yüzde on, yüzde yirmi yedi ile anketlerde birinci sırada. Bu on iki yılda Almanya'da neler değişti? Nasıl yükseldi?
Çok güzel bir soru. Çok kısa süre içerisinde anlatması da birazcık zor bir soru aslında. Emm, yani, evet, A F D ilk kurulduğunda çok marjinal sayılmıyordu. Daha çok böyle Avrupa Birliği karşıtı bir parti olarak öne çıkmıştı. Yani bu anlamda bir alternatif yaratıyordu. Liberal, eee, ekonomik anlamda liberal politikaları savunan, eee, ama bu kadar göç karşıtı söylemleri olan bir parti değildi. Ama zaman içerisinde giderek söylemlerini sertleştirdi. O esnada da Almanya'da neler değişti dersen, iki bin on beşte biliyorsun Suriyelilerin yani en fazla sayıda Suriyelinin Almanya'ya geldiği sene oldu. Ardından da yavaş yavaş aslında ilk başta, e, gerçekten Almanya, e, özellikle Merkel'in, eski Başbakan Angela Merkel'in liderliğinde böyle, e, kucaklayıcı bir tavır içerisindeydi. Yani toplum da o şekildeydi. Ama, e, mültecilerin sayısı arttıkça, işte bu mülteciler meselesi Avrupa Birliği içerisinde giderek böyle, e, herkesin <laughs> topu birbirine attığı bir mesele haline geldikçe, e, toplumda da böyle bir, e, kıpırdanmalar başla-, başladı bu konuyla ilgili. A F D de tam da bu şeylere, e, seslendi, endişelere diyelim. E, ve giderek söylemlerini de sertleştirdi. E, senin de söylediğin gibi son seçimlerde zaten, e, tarihi bir başarı yakaladı hali, halihazırda ama, e, asıl ge-, geldiğimiz noktada yani birinci parti, e, olarak, e, kamuoyu yoklama, yoklamalarından çıkması, e, bize bu söylemlerin aslında toplum nezdinde de ne kadar kabul görür hale geldiğini gösteriyor. Am, yani bu şekilde özetleyebiliriz zannediyorum bu, e, kısa yolculuğunu A F D'nin.
Hı hı. Ee, Demin söylediğim girişte bahsettiğim Almanya Nesli kuruldu ve çok e, tartışıldı. Önceki yapı genç alternatif aşırı radikal bulunduğu için lağvedilmişti Almanya'da. Bu yeni yapı daha mı kontrollü sence?
Yani, evet.
Hı hı.
Ee, evet, bahsettiğin gibi, e, alternatif gençlik, e, pardon, genç alternatif olarak bilinen bu yapı aslında A F D ile bağı olan bir, e, teşkilat değildi yani. Kağıt üzerinde resmi bir bağları yoktu ama A F D'nin fiili, e, anlamda gençlik teşkilatı gibi hareket eden radikal bir, e, teşkilattı.
Hı hı.
E, ancak, e, Ocak ayında, zannediyorum geçen Ocak ayında olması lazım, A F D Kongresi'nde bu, e, teşkilat edilmesi karar verildi. Mart ayında da, Mart ayı sonunda da la-, kendini feshetti bu teşkilat. E, ve dediğin gibi radikal söylemlerine biliniyordu. E, A F D'nin endişesi de, e, birazdan bunları zaten konuşuruz ama, e, biraz daha hani kafası karışık seçmeni de kendilerine çekmek istedikleri için, e, bu kadar radikal söylemleri benimseyen bir teşkilatla doğrudan, e, anılmak istemediler diyelim. E, yeni kurulan Almanya nesline baktığımızdaysa, e, aslında evet, yani birazcık böyle imaj, e, kaygısıyla, e, kurulan bir gençlik teş-, teşkilatı ama, e, gerek liderine baktığımız zaman gerek, e, o teşkilatın, e, kurulduğu kongrede yapılan, e, konuşmalara baktığımız zaman radikalleşme anlamında çok böyle geri, e, adım atıldığını görmüyoruz. Tam tersine, e, uzmanlar diyorlar ki aslında bu şey, e, bir nevi, e, bir önceki işte gayri resmi teşkilatın devamı niteliğindeki bir oluşum aslında.
Hı hı. Sanırım soruşturma da açılacak. Ee, bu özellikle Alexander Eichwald'la ilgili. Ben arkadaşım Eren'den görüntüsünü yayınlamasını da göstermesini isteyeceğim.
Evet, izleyicilerimiz de görsün.
Önce istersen bir izleyelim önce.
Nie wieder sollen Politiker Deutschlands für andere oder für fremde Völker und Nationen arbeiten anstelle des eigenen. Nie wieder soll ein Deutscher im eigenen Land für den Stolz an seiner eigenen Nation und Kultur vom eigenen oder fremden Landsleuten beleidigt und erniedrigt werden. Denn tagtäglich versuchen linke und zentrale Kräfte, unsere wertvolle Kultur und unsere wertvolle Heimat zu zersetzen und uns, die
Evet, ses tonu da Hitler'e benziyor ve e, jest ve mimikleri de Hitler'e benzetiliyor. Bu e, Almanya'da nasıl tepkiler var bu konuşmaya karşı?
Evet. Vallahi, yani bu konuşmaya karşı aslında, eee, A F D'nin kendisi de dâhil insanların kafası çok karışık. Çünkü, eee, acaba bu bir, eee, komedi performansı mıydı yoksa gerçekten bu gerçek bir kişilik ve gerçek fikirlerini mi orada dile getirdi?
Hı.
Bu konuda henüz netleşen bir şey yok. Çünkü gördüğünüz gibi çok böyle, eee, aslında karikatürize bir tip yani, eee, giyim tarzı, işte, eee, saç vesaire.
Evet.
Eee, ve senin de dediğin gibi tam böyle bir, eee, Hitler tonuyla ve o Almanca'da Hitler'in o R'leri böyle vurgulayarak konuşması meşhurdur. Eee, yani o A F D, eee, içerisinden de o konuşma yapıldıktan sonra, eee, şey gibi tepkiler geldi. İşte siz, eee, federal hükümet mi sizi gönderdi? Yani burada böyle hani karikatürize bir performans sergilediği, eee, ima edildi. Emm, ve yani çok gerçekten, eee, çirkin şeyler de söyledi. Yani, eee, işte mesela şey dedi, emm, işte Almanya'da doğan herkesin Alman sayılması gerektiğini savunanlara seslenerek şöyle bir şey söyledi. Yani dedi ahırda doğdu diye ona inek diyor musunuz, demiyorsunuz, eee, vesaire gibi şeyler söyledi.
Hı hı.
Eee, ve, eee, A F D ama bu, ııı, performans mı diyelim, konuşma mı diyelim artık, eee, bu konuşmanın ardından hemen, eee, mesafe koyduğunu açıkladı bu kişiyle. Yani bizim söylemlerimizi asla yansıtmıyor.
Hı hı.
Eee, ve bu kişiyle derhal işte partinin ilişiğinin kesilmesine, eee, kesilmesi yönünde talimat verdik diye açıklama yaptılar.
Hı hı. Ve zaten seçilmedi de.
Eee, şey çok ilginç yalnız.
Hayır, zaten şey, eee, teşkilat başkanlığına aday olmadı bu kişi.
Hı hı.
Yani yönetimde başka bir pozisyona aday olmuştu ve ilginç olan da, eee, bu konuşmaya rağmen salondan böyle il eee, nasıl diyeyim, yani değişik tepkiler aldı.
Hı hı.
Yani bir kısım alkışladı, bir kısım gülmeye başladı ve bu konuşmaya rağmen yüzde on iki oy alabildi başvurduğu pozisyon için.
Hımm.
Yani bu da çok enteresan gerçekten. Eee, ben birazcık yayın Evet, az sayılmaz.
Fena sayılmaz, evet.
Yayın öncesi birazcık okudum. Eee, Herford ilçe teşkilatında aktif olarak, eee, görev yapan birisiymiş. Yani görev yapan demeyeyim de işte, eee, teşkilata üye olmuş ve aslında yeni üye olmuş.
Yok.
Geçen ağustos ayında üye olmuş ve bu teşkilatta beraber çalıştığı partililer, yani bugüne kadar gayet normal, işte, eee, konuşmasında öyle, emm, göze çarpan bir şey olan birisi değildi demişler. Enteresan yani bekleyip göreceğiz yani.
Hı hı.
Ha, bu arada şey dedi, eee, eee, yani evet ben de farkındayım böyle, eee, R'leri şey bastırarak söylüyorum çünkü ben bir, eee, Rus Almanıyım.
Hı hı.
Yani biliyorsunuz hani Rusya'dan gelen Almanlar da var.
Evet.
Onların biraz daha böyle şey oluyor, eee, konuşmaları daha işte farklı oluyor, aksanları. Eee, böyle çok yani gerçekten bu kongrenin en öne çıkan, en çok tartışılan, eee, figürlerinden biri bu kişi.
Hı hı. Hı hı. Eee, peki Almanya Başbakanı da benzer gaflar, yani gaf mı denir bilemedim. Eee, Brezilya'da kriz çıkardı, şehir manzarasından bahsetti. Bu Stadtbild, şehir manzarası olayı tam olarak neydi Friedrich Merz'in dile getirdiği? Eee, C D U artık A F D'nin dilini kullanıyor diyebilir miyiz?
Hımm. Şehir manzarası söylemi aslında Brezilya'dan daha önce, emm, söylediği, sarf ettiği bir ifadeydi ve gerçekten büyük tartışma açtı.
Evet.
Eee, şehir manzarası olayıyla, yani orada ifadesiyle kastettiği, eee, zannediyorum Brandenburg'da bir basın toplantısında sarf etmişti bu sözleri. Kendisine ülkenin göç politikası sorulduğu zaman, eee, işte doğru yolda olduklarını söyledi. Partisinin doğru yolda olduğunu, yani göç politikalarını sertleştirerek doğru yolda olduğunu. Eee, ancak dedi, eee, tabii ben de farkındayım dedi. Yani özellikle şehirlerimizde hani bazı problemler var. Şehir görüntüsündeki bozulma devam ediyor. E, problemler devam ediyor gibi bir ifade kullandı ve direkt göçmenlere yani işaret etti. Çünkü hani sınır dışılar konuşulurken sarf ettiği bir, eee, ifadeydi ve gerçekten böyle haftalarca hani kimi kastetti, işte ne demek istedi vesaire.
Evet.
Eee, sen de az önce dedin ya, gaf mı desek bilemedim. Gerçekten, eee, yani Merz'in bu tarz ifadelerine baktığımız zaman gaf mı yoksa çok bilinçli bir şekilde söylediği, eee, yani bir tür bir strat-, iletişim stratejisi mi? Eee, buna karar vermek çok güç çünkü arkasında da duruyor.
Hı hı.
Yani bu ifade bu kadar tartışmaya neden olduktan yaklaşık bir hafta sonra Merz'e, e, gazeteci arkadaşlar, yani ne demek istediniz? Hani bu ifadeyle tam olarak neyi kastettiniz? Aydınlatmak ister misiniz? Ya da geri almak ister misiniz diye sordular. Ve Merz de dedi ki, yani, e, ben de size dedi karşı bir soru yönelteyim. Ne demek istediğim hani çok açık. E, bilmiyorum dedi çocuklarınız var mı ama özellikle dedi kızlarınız varsa onlara sorun. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır deyip yine göçmenlere işaret eden ve göçmenlerle hani direkt böyle bir güvenlik sorununu ilişkilendiren ikinci bir skandal ifadeye imza attı.
Evet. Hı hı.
E, ve bu sefer feministlerin, kadınların, e, da çok fazla tepkisini çekti. Hatta eylemler düzenlendi Merz'e kar-, Merz'in bu ifadelerine karşı. E, çok uzatmadan Brezilya'ya da geleyim hemen. E, bu tartışmalar henüz, e, hala devam ederken Merz, e, Brezilya'ya gitti ve Belém kentinde, umarım doğru telaffuz ediyorumdur, e, düzenlenen Dünya İklim Zirvesi'ne C O P otuza katıldı.
Hı hı.
E, ve sadece yirmi saat falan kaldı yani. Tam gün bile geçirmedi. E, ve evet, yani burası çok, e, yoksul bir kent.
Hı hı.
E, yani öyle hani çok şaşalı, e, işte ne bileyim, aa işte bir dünya iklim zirvesi düzenleniyor, hani şurayı düzeltelim, burayı bir-, yani Brezilya zaten bu ik-, yani bu, e, kaygıda değildi. Yani o ş-, o şehri seçmelerinin sebebi Amazonlardaki dikkat çekmekti. Yani bir farkındalık yaratmaktı. E, ve Merz, e, Almanya'ya döner dönmez böyle birkaç gün sonra zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam, a-, ayağının tozuyla, e, sanki hani bu <chuckles> Brezilya'nın bu farkındalığından hiçbir şekilde, e, yaratmak istediği farkındalıktan hiçbir şekilde nasip almamışçasına diyelim, e, kullandı, bir açıklama yaptı ve dedi ki, e, bu arada bu açıklamayı bir ekonomi, e, kongresinde yaptı. Alman ekonomisinden bahsederken hani böyle, e, çok da kötümser olmaya gerek yok, hani aslında geleceğe dair, e, iyimser olmamızı sağlayabilecek çok fazla neden var demeye çalışırken şunu söyledi.
Hı hı.
E, biz de dedi, dünyanın en güzel ülkelerinden birinde yaşıyoruz. Geçen hafta dedi ben dedi Brezilya'daydım. Orada dedi, e, benimle beraber oraya gelen gazeteci arkadaşlara dedi sordum dedi. E, aranızda hiç, e, burada kalmak isteyen birisi var mı diye sordum. Kimse dedi parmak kaldırmadı dedi. Ve herkes dedi O o o yerden dedi buraya dönmekten Almanya'ya dönmek mutluydu, çok memnundu dedi. Böyle o yer, hani tam Almancadan böyle hani, eee, ş- çeviremedim ama böyle biraz daha küçük görür bir tavırla, eee, bir ifadeyle söyledi.
Hı hı.
E, bu sefer de <chuckles> Brezilyalıları çok kızdırdı. Eee, artık hani devlet başkanına kadar olay gitti. Hatta, emm, eee, Nazi yakıştırması yapanlar falan oldu Merz'e.
Hı hı. Evet.
Eee, yani dediğim gibi Merz'in söylemlerine verilen tepkiler, eee, artık şey, gaf mı diyelim, işte bilinçli ifade mi diyelim, böyle ülke sınırlarını da aşmış oldu bu son Brezilya söylemiyle, ifadesiyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Eee, peki mülteci konusuna da gelelim hemen. Eee, Almanya'da okuduğum haberlere ve raporlara göre dokuz yüz elli bir bin Suriyeli yaşıyor. Bunların büyük çoğunluğu on yıldır orada. Geri göndermeyle ilgili çok sayıda tartışma oluyor. İşte A F D'nin de, eee, pompaladığı bir propaganda o. Eee, geri gönderme pratikte mümkün mü?
Evet.
Yasal olarak bu, ııı, nasıl tartışılıyor Almanya'da?
Yani Almanya, özellikle C D U, yani Merz'in partisi Hristiyan Demokrat Birlik, eee, ilk etapta yasal olarak gönderebileceği, eee, mültecilere odaklanıyor. Mülteciler demek doğru olmaz. Daha doğrusu s- eee, sığınma başvurusunda bulunmuş, eee, ve sığınma başvurusu, eee, reddedildiği halde müsamaha statüsü deniyor. Eee, sınır dışı edilmeyen bir grup var. Onları ve sabıka kaydı olanları, yani bir suça karışmış olanları ilk etapta göndermeyi hedefliyor. Eee, ve evet, yasal çerçeveye baktığımız zaman, eee, aslında bu pratikte uygun, eee, olabilecek bir şey. Eee, ama tabii ki, eee, özellikle, eee, insan hakları örgütlerinden, eee, çok fazla tepki var bu planlarına. Eee, uzun vadede de artık, eee, geri dönmeleri, eee, biraz daha böyle gönüllü temelde konuşuyorlar aslına bakarsan. Yani, eee, hani biz ilk etapta kimseyi zorla göndermek istemiyoruz bu bahsettiğim grup dışında, eee, diye vurguluyorlar. Ama, eee, işin boyutları nereye gider? Yani onu kestirmek çok mümkün değil. Çünkü Merz, eee, Suriye'nin, eee, geçici cumhurbaşkanıyla da, eee, bu konuda bir anlaşma yapmak istediğini dile getirdi. Eee, geri göndermeleri mümkün hâle getirebilmek için daha hızlı bir şekilde. <clears throat> Eee, aynı zamanda geri gönderme merkezlerini de genişletme planları var. Çünkü oradaki kapasite de çok yüksek değil.
Hı hı.
Eee, ama dediğim gibi yani insan hakları örgütleri de diyor ki yani Suriye'nin Suriye'de şu anda hani, eee, halledilmiş çok fazla, eee, mesele yok. Yani, eee, hala insanlar, eee, oraya döndüklerinde, eee, insan hakları ihlalleriyle karşılaşma tehlikesi altındalar. Eee, bu süreç için çok erken diye itirazlarını dile getiriyorlar.
Evet, bir parantez açarsam A B'nin Suriye özel temsilcisi Michael Ohnmar, Rudaw'a verdiği bir röportajda geri dönüş koşullarının hala oluşmadığını söylüyor ve geri dönüşün senin de altını çizdiğin gibi ancak gönüllü ve onurlu olması gerektiğini söylüyor. Sen insan hakları örgütlerinin tepkisinden de bahsettin.
Evet.
Ee, peki bu katı göç politikalarına karşı sivil toplum, sendikalar, üniversiteler, öğrenci hareketleri ve hatta medya nasıl bakıyor? Ee, biz medyanın bu meseleyi şişirdiğini biliyoruz. Özellikle Hollanda'da iki ay önce yapılan seçimlerde medya ciddi bir şekilde mülteci meselesini, sığınmacı meselesini öne çıkarıyordu. Bu Almanya için de aynısı mı?
Yani insan hakları örgütlerinin tepkisi söylediğim şekilde ama, ımm, yani bu anlamda böyle çok, eee, sert tepkilerden bahsetmek mümkün mü? Ondan çok emin değilim. Çünkü senin de söylediğin gibi, eee, hem medyada hem artık yani, eee, halk arasında böyle bir, eee, kıpırdanmalar başlamıştı. Az önce de anlattım ya, A F D'yi buraya getiren süreç aslında. Yani Türkiye'de de var ya bu şey, belki karşılaştırmak çok doğru değil ama hani, e tamam artık, Merz'in de söylediği buydu bu arada. Hani, e tamam artık yani yıllardır buradaydı, e, Suriyeliler, biz de onlara kucak açtık ama artık bir sığınma için bir sebep kalmadı. E, e, bu argümanı, e, basın köpürtüyor demek belki doğru olmaz ama hani bu kadar görünür hale gelmesi, Esad devrilir devrilmez, Almanya'da Suriyeliler ne olacak başlığının açılması, e, doğrudan işte sığınma başvurularının askıya alınması bir süreliğine, e, yani bize buraya doğru hızlı bir gidiş olduğunu sinyallerini zaten, e, veriyordu. Evet, paralellik var, var zaten Hollanda'yla bu anlamda.
Hı hı. Hı hı. Bir de Amerika tarafından bir çağrı vardı ve Merz de çok sert tepki gösterdi. Kontrol edin sınırlarınızı diye Amerika.
Evet.
Trump yönetiminden Avrupa ülkelerine.
Evet.
Ee, bu nasıl tartışılıyor? Amerika buradaki mülteci meselesine, sığınmacıların kabulüne karışmak mı istiyor? Tepki neydi?
Aslında, eee, bildiğim kadarıyla Amerika, Avrupa'daki çeşitli büyükelçiliklerine, eee, bu yönde bir talimat verdi, eee, ve yani sadece, eee, sığınmacılara yönelik değil, genel anlamda hani kit-, kitlesel göçü sınırlama yönünde, eee, lobicilik faaliyeti yapmaları yönünde bir talimattı bu. Eee, ve senin de söylediğin gibi Merz, eee, bunu başka bir konuşma bağlamında, eee, sorulduğu zaman, eee, sert bir şekilde yanıt verdi ve şöyle, yani sert denilebilir diyelim. Eee, Amerika ile Almanya'nın ne kadar, e, yakın müttefikler olduğunu göz önünde bulundurursak. Eee, ama yine şunu da söyleyerek tepki verdi. Biz zaten gerekeni yapıyoruz, biz doğru yoldayız. Eee, bir yandan da kendi seçmenini rahatlatmaya yönelik bir söylemdi zannediyorum.
Hı hı.
Eee, ve dedi, e, göç politikamızda özellikle dışarıdan müdahalelere ihtiyacımız yok. Biz gerekeni yapıyoruz dedi. Eee, evet, yani bu anlamda hani Amerika'ya zannediyorum uzun süredir <chuckles> bu kadar net bir mesaj gitmemişti buradan müdahale anlamında.
Hı. Hı. Peki son, hı hı. Son sorum yine Merz'le ilgili. Ee, geçtiğimiz e, hükümetten de memnun değildi halk. Ee, Scholz gitmeli diye anketlerde hep öne çıkıyordu. Halkın yüzde altmış yedisi Merz hükümetinden de memnun değil. Ama aşırı sağcı A F D yükseliyor. Kısaca değerlendirmeni isteyeceğim. Önümüzdeki dönemde ne gibi bir tablo bekliyor bizi Almanya'da? Sağ siyaset açısından.
Yani son genel seçimlerden sonra şu anda A F D iktidarda ama, e, biz önümüzdeki süreçte A F D'nin söylemlerini sık sık iktidarda göreceğiz demiştim ve bunu da yaşıyoruz şu anda. E, çünkü bunu neden söyledim? Hristiyan Demokrat Birlik Partisi, Merz'in partisi, e, seçimlerden önce zaten A F D'nin söylemlerine talip olduğu yönünde sinyaller veriyordu. E, şu anda Federal Meclis, e, Başkanı olan Julia Klöckner, e, şöyle bir şey paylaşım yap-, yapmıştı kendi Instagram hesabından. E, işte, m, A F D'den beklediğiniz ya da istediğiniz ne varsa A F D'yi seçmenize gerek yok. Onun alternatifi var, biz varız gibi minvalinde bir paylaşım yaptı.
Hı hı.
Yani resmen hani Almanya için Alternatif Partisi'ne alternatifiz dedi yani.
<chuckles>
Hani o kadar bir iletişim skandalıydı ki gerçekten. Ee, gelen tepkilerden sonra da o paylaşımını sildi ama dedi ben yine de söylediğimin arkasındayım hani.
Hı hı.
eee, anlamında şey, geri adım atmadı. Ya, dolayısıyla zaten bunun sinyallerini görüyorduk. Merz de zaten, eee, eski başbakan Merkel'la böyle çok, eee, rekabeti olan bir politikacıydı ve hep böyle Merkel'dan daha muhafazakâr olduğunu, daha sert çizgide olduğunu, emm, vurgulamaya çalışan bir isim. Hâlâ da bunu vurgulamaya çalışıyor bence. Emm, ve, eee, zannediyorum şöyle bir strateji izlemeye çalışıyor. Yani, eee, bu Klöckner'in söylediği gibi aslında, eee, yani A F D'yi seçmeniz, seçmenize gerek yok. Yani göç politikalarımızı sertleştiriyoruz. İşte biz de zaten işte bu, eee, yabancılar meselesinde söylenmesi gerekeni söylüyoruz vesaire gibi. Emm, yani gidişat şu an <chuckles> bence belli. Eee, az önce hani A F D'nin tarihini konuştuk.
İç açıcı değil.
Efendim?
Pek iç açıcı değil gibi.
Pek iç açıcı değil kesinlikle. Zaten sen de değindin. Yani Avrupa'nın hemen hemen her yerinde buradan esen bir rüzgar var. Dünyanın genelinde var aslına bakarsan.
Hı hı. Evet.
Eee, Almanya'da da durum çok farklı değil. Bekleyip göreceğiz diyeyim ama, eee, yani Merz'in kafasındaki zannediyorum işte A F D seçmeninin ya da A F D'ye oy vermeyi düşünüyor olabilecekleri ben hala kazanabilir miyim, eee, diye düşünüyor zannediyorum ama burada tehlikeli olan şöyle bir durum var. Eee, yani A F D ile işbirliği yapmayı kesin bir dille reddediyor. Okey ama bir yandan da A F D'nin kendisine dönüşüyor yani. Dolayısıyla çok tehlikeli bir durum var. Eee, normalleşme özellikle anahtar bence.
Hı hı.
Konuşmanın başında da geçirdiğimiz gibi normalleşiyor bazı şeyler. Bazı söylemlere artık insanlar o kadar da tepki vermemeye başlıyorlar. Eee, ve A F D aslında şey, vites arttırma stratejisi güdüyor bana sorarsan. Yani onlar da bazı söylemlerinin çok radikal olduğunu farkındalar. Ama, eee, yani biraz daha vites arttıralım, biraz daha söylemleri, eee, normalleştirelim. Hani bir tartışılır, iki tartışılır. E, üçüncüde insanlar artık bazı şeyleri kanıksamaya başlar gibi bir düşünce tarzı var zannediyorum.
Evet. Hı hı. Peki çok çok sağ ol Sinem. Eee, bu konuyu
Rica ederim, rica ederim.
bu konuyu takip etmeye devam edeceğiz. Hollanda'dan Almanya'ya, Danimarka'dan Avusturya'ya, İtalya'dan Fransa'ya kadar aşırı sağın yükselişi ve sosyal demokratların, sosyalistlerin buna karşı tepkisini ince irdeleyeceğiz. Eee, ve Spot Basın Kooperatifini takip etmeyi unutmayın diyelim. Bu programdan şimdilik bu kadar. İyi günler.